Mustafa Burak Ergin, Century 21 Bal Balıkesir aramıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Biraz sizi tanıyalım.
Evet, ben Mustafa Burak Ergin. 2014 yılında sektöre girdim. 2019 yılında kurumsalla tanıştım. 5 yıldır Balıkesir'de kurumsal bir firmada Remax'taydık.
Remax'taydınız, Remax Bal olarak devam ediyorsunuz.
Remax Bal olarak il genelinde en iyi ofisi biziz. Danışman sayısında ve ciroda. Bugün de Century 21 firmasıyla beraber adımızı sizlerle beraber daha üst sıralara taşımak istiyoruz.
Neden peki Century 21?
Century 21 bir kere her şeyden önce dünyadaki bilinirliği bir yana, bunu Master Türk çatısı altında sizin almanız, sizin uzun yıllardır var olan tecrübenizi Century 21'de hızlandırılmış bir şekilde bize sunacağınız kanaati bir kere bizim için en kuvvetli olanlarından bir tanesi.
Teşekkür ederim.
Öte yandan Balıkesir'de temiz bir markaydı. Bizim de ekibimiz kalabalık bir ekiple geçiyoruz. Century 21 markasını en iyi şekilde temsil edeceğimizi ve Balıkesir'de kısa zamanda duyuracağımızı düşünüyoruz.
Süper. Şu anda 30'un üzerinde bir ekipteyiz, doğru mu?
Evet, evet.
Peki biz Century 21 Bal'ı bir yıl sonra, 5 yıl sonra nerede göreceğiz? Zaten orada elde ettiğiniz muazzam başarılar var.
Evet. İlk yıl olarak 40 danışmanla bitirmeyi hedefliyoruz. İlk yılda da Century 21 çatısı altında derece almak istiyoruz. 5. yılımızda da 60 danışmana ulaşıp nitelikli 60 danışmanla devam etmek nihai hedef. Tabii biz bu markayı 10 yıl aldık. 10 yıl sizlerle beraber yürüyeceğiz.
En az.
Tabii her yıl birincilik iddia edemeyiz. Çünkü marka çok hızlı bir şekilde büyüyor. Çok güçlü transferler alıyor.
Aslında iddialı olmak her yıl birinci olmaya çalışmak.
Bu yıl birinci olacağız.
Ha.
Sizin <laughs> hızınıza yetişirsek sonraki yıllarda <laughs> inşallah.
Bu güzel. En azından bu yıl hedef iyi.
Ben hep şeyi söylüyorum, ikincileri sadece anneleri hatırlıyor. Herkesin hatırlaması için her yıl birinci olmak lazım.
Hı hı. Evet.
Birinci olanların 7 kolu 14 bacağı falan yok. Ben de bu sektöre başladığımda yerdesin ya, o an ayakta olanların hepsi sana büyük görünüyordu. Bir zaman sonra öyle bir yere geliyorsun ki o senin başladığında ayakta olanlar çok geride kalıyor. Her yıl kendini yenileyip değiştirirsen, o ana, bölgene odaklanırsan oluyor. Çünkü Balıkesir muazzam bir yer. Yani ben mesela bu kadar büyük potansiyel olduğunu, biz orada Büyükşehir Belediye Başkanı var Yücel Bey.
Evet.
Onun da katıldığı bir Commercial Business Club toplantımız oldu.
Evet.
Oradaki yatırımları, gelişmeleri, nihayetinde şehrin gittiği vizyonu görünce muazzam bir yer. Yani herkesin de bence şu anda yatırım yapması gereken bir yer.
Evet, kesinlikle.
O yüzden bizim de o gelecekte Türkiye birincisi niye olmayalım yani? O çok da rahat oluruz diye düşünüyorum.
Evet, çıkarım yani. Çok net.
Aramıza hoş geldiniz. Nice yıllar, nice yollar, nice başarılar diliyorum.
Hoş bulduk.